Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sadece M X C Global borsasına nasıl kripto para yatırıp çekileceğinden adım adım bahsediyor olacağım. M X C Global borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Bu kayıt linkinden komisyon indirimi kazanıyor olacaksınız. Bu M X C borsası ve Gate nokta i o ikisi birlikte bu merkeziyetsiz borsalardan sonra ilk pro-, tokenların, pro-, kripto para projelerinin listelendiği borsa. Yani burada da bir miktar hesabınız olup yeni çıkan ve geleceğine inandığınız kripto para birimlerine yatırım yapabilirsiniz. İlerleyen videolarda merkeziyetsiz borsalarda nasıl işlem yapılıl-, yapılandığını daha detaylı olarak anlatacağım. Yani herkesin bir kripto cüzdanı olup MetaMask'ı ya da diğer kripto para saklama cüzdanları olan Huobi Wallet, Coin doksan sekiz, Trust Wallet gibi cüzdanları nasıl kullanabileceğini, nasıl merkeziyetsiz borsalarda işlem yapılabileceğini teker teker anlatıyor olacağım. Şimdi M X C Global borsasına nasıl kripto para yatırıldığını anlatmak istiyorum. Bunun için buradan varlıklarım hesap sekmesine tıklamanız gerekiyor. Hesap sekmesine tıkladıktan sonra burada yatırma sekmesini seçmeniz gerekiyor. Burada genellikle U S D T seçilir. Çünkü stabil para olduğu için ya da U S D T, U S D C de seçebilirsiniz. Görüyorsunuz burada U S D T'de birçok ağı desteklediğini görüyoruz. Buraya geldiğimizde diğer aklınıza gelebilecek bütün, e, kripto para birimlerini de gönderip yatırıp çekebilirsiniz. Şimdi buradan nasıl gönderebilirsiniz? Herhangi bir, e, kripto para borsasına geliyorsunuz. Örnek olarak burada Huobi'den bahsetmek istiyorum. Huobi'de de hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Huobi'de yeni kullanıcılar için birçok kampanya oluyor. Bunu da açıklama kısmına bırakıyorum. Buradan M X C Global borsasına yatırmak istediğimiz için buradan da çekme alanına tıklamamız gerekiyor. Buradan da kripto para yazmamız alanını tıklamamız gerekiyor. Herhangi bir borsa, Binance T R olur, Huobi olur, B T C Türk olur, herhangi biri olur. Buradan da U S D T'yi seçmemiz gerekiyor. U S D T'yi seçtikten sonra burada hangi blockchain ağını kullanarak göndermemiz gerektiğini seçmemiz gerekiyor. Genellikle U S D T'ler T R C yirmi ağı kullanılarak gö-, gönderiliyor. Buradan da T R C yirmi gördüğünüz gibi seçili konumda karşımıza çıkıyor. Yani buradaki bu alanı kopyalayıp buraya yapıştırıp buradan da onayladıktan sonra kripto paranız yani U S D T'niz herhangi bir borsadan M X C borsasına göndermiş oluyorsunuz. Yani bu işlem hemen hemen bütün kripto para borsalarında ya da cüzdanlar arasında bu şekilde oluyor. Kripto para gönderirken dikkat etmeniz gereken en önemli şey, lütfen aynı ağlar üzerinde işlem yaptığınıza dikkat edin. Örneğin burada T R C yirmiyi seçiyorsanız diğer borsada da T R C yirmi. Burada E R C yirmiyi seçiyorsanız burada da E R C yirmi ağını seçmeniz gerekiyor. Yani T R C yirmi ağından E R C yirmi ağına gönderim olmaz borsalar arasında. Bunlar için de e, cüzdanlar arasında da köprüler yardımıyla gönderebilirsiniz. O da kendi adresiniz arasında, kendi adresiniz üzerinden örneğin e, HecoChain ağından Binance Smart Chain ağına U S D T'nizi bridge'ler yardımıyla transfer edebilirsiniz. Bu bridge'leri anlattığım bir videoda vardı. Şimdi buradan tekrar geriye geliyorum. Bu sefer de geriye geldiğimde de buradan nasıl M X C Global borsasında işlem yaptıktan sonra nasıl çekilebileceğini, kripto para çekilebileceğini anlatmak istiyorum. Buradan çekim alanına tıklıyorum. Burada yine U S D T karşıma çıkıyor. Bu sefer de tekrar buraya geri gelip bu sefer de bu sefer de yatırma alanını seçmem gerekiyor. Yatırma alanını seçtiğimde burada benimle bir yine adres paylaşılıyor. Burada görüyorsunuz. Yine T R C yirmi ağını seçiyorum. Burada benim için bir adres paylaşılıyor. Buradaki alana yapıştırıp minimum çekme miktarını yazıp gönderimimi yapabilirim. Başvuru butonuna tıkladığımda gerekli onay işlemlerini tamamladıktan sonra M X C Global borsasından hangi kripto para borsasına çekim yapmak istiyorsam gönderdiğim miktarın geçmesi gerekir. Yani bu ağ üzerindeki hıza, yavaşlığa göre kısa süre içerisinde de geçebilir. Biraz belli bir sürede beklenebilir. Bu şekilde yani yine dediğim gibi aynı ağ üzerinde işlem yaptığınıza dikkat edin. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.